Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ahzab Sûresi otuz yedinci ayet-i kerime ve bu ayet kapsamında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile e, Hazreti Zeyneb Validemizin evlilikleri çoğu zaman İslam karşıtlarının dillerine doladıkları ve çarpıttıkları bir mesele. Bu mesele ile e, özellikle safi zihinleri idlal etmeye çalışıyorlar. Onları e, zihinlerini bulandırmaya çalışıyorlar. Bu konu hakkında fazla bilgi sahibi olmayan insanların kalplerinde, zihinlerinde, e, duygu ve düşüncelerinde olumsuz etkiler uyandırmaya çalışıyorlar. Ve onları e, bu konuyu sorgulayın, işte bu ayetin mealini, bu hadiseyi sorgulayın, araştırın diyerek e, yani madem inanıyorsanız, madem kendinize güveniyorsanız niye sorgulamıyorsunuz şeklinde tahrik ederek insanların bu meseleleri sorgulayıp e, araştırmalarını sanki sureti haktan görünüyormuş gibi istiyorlar. Ancak olayı çarpıttıkları için bu konu hakkında bilgi sahibi olmayan insanlar da e, bunlardan olumsuz bir şekilde etkilenebiliyor veya etkilenebilir diyelim. İşte o yüzden e, inşallah bununla ilgili daha önce hazırlamış olduğum bazı paylaşımlar vardı. Bunları e, parça parça e, video şeklinde paylaşmak istiyorum. İlk olarak bu birinci video olarak e, şu anki yapmış olduğum, e, daha doğrusu ekranda açmış olduğum paylaşımı e, aktarmaya çalışacağım. Allah izin verirse sonraki videolarda da diğer paylaşımları e, aktarmaya çalışacağım. İnşallah e, istifadeye vesile olur. Evet, işte bu e, konuyu dile getirenler işte sorgulayın, sorgulama yapın şeklinde bu sorgulama kılıfı altında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atıyorlar. E, onun nezih olan ahlakını lekelemeye çalışıyorlar. Fakat onların bu e, sorgulayın diyenlerin soramadıkları bazı sorular var. E, yani şahsen ben bu konuya birçok yerde şahit oluyorum, karşılaşıyorum. İşte sosyal medyada, Twitter'da, ne bileyim farklı mecralarda. E, bu soruların sorulmadığını genellikle görüyorum yani. Olaya farklı bir yönden yaklaşıyorlar. Yani olayı e, çarpıttıkları için farklı yönlerden yaklaşarak gerçek ortaya çıkamıyor yani. Gerçeği gizlemeye çalışıyorlar. Halbuki şu soruları sormalar lazım. Mesela Hazreti Zeynep, yani illa sorgulayacaklarsa o zaman bu soruları da sormalar lazım. Hazreti Zeynep, Hazreti Zeyd ile kimin ısrarıyla ve neden evlendi mesela? Bunu soruyorlar mı? Ya da bu konuya hiç değiniyorlar mı? Ee, bakmak lazım. İşte Hazreti Zeynep validemiz esasen kimle evlenmek istiyordu mesela? Bu konu hakkında bilgileri var mı? Bu konudan bahsediyorlar mı? İşte Hazreti Zeyd'in Hazreti Zeynep ile evlenirken kimden maddi ve manevi destek aldığını hiç dile getiriyorlar mı?
Ya da bu soruyu soruyorlar mı? Hazreti Zeyd'in Hazreti Zeynep ile boşanma isteğine kim engel olmaya çalıştı? Mesela bu konuyu hiç de getir, dile getiriyorlar mı? Ee, şahsen ben çok şahit olmadım. Yani belki siz şahit olmuşsanız ona da bir şey diyemeyeceğim. Şimdi bu soruların cevabını da dile getirerek e, okumamıza başlayalım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Zeynep'in evliliklerini bahane ederek zehirlerini, zehirlerini akıtanların gözden kaçırdıkları bazı önemli noktalar bulunmaktadır ki işte bu soruların cevabı oluyor o noktalarda. Bunlar, yani bu gözden kaçırdıkları noktalar, Hazreti Zeynep'in Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam yakın akrabası olması, yani onun halasının kızı olması. Mesela bunu söylemiyorlar. Sanki Peygamber Efendimiz onu Hazreti Zeyd'le evlendikten sonra veya evlendiği zaman tanımış gibi olayı e, lanse ediyorlar. Bu şekilde göstermeye çalışıyorlar. Ve bunun altına da başka şeyler e, yerleştirerek insanların zihinlerini bulandırmaya çalışıyorlar. Halbuki Peygamber Efendimizin halasının kızı olduğuna göre Peygamber Efendimiz onu baştan beri tanıyordu. Yani bir anda tanımadı ki yani onunla ilgili farklı duygu ve düşüncelere kapılsın. Sonra onun Medine'ye hicret eden ilk Müslümanlar arasında olduğunu da e, dile getirmiyorlar. Sonrasında işte Resul-i Ekrem'in Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep'i Hazreti Zeyd ile evlendirmek için ne kadar uğraştığını hiç söylemiyorlar. Yani Hazreti Zeyd ile Hazreti Zeynep evlendiği zaman buna kim vesile olmuştu? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Ve neden bunu yapmıştı? Bunu da inşallah başka bir videoda detaylı olarak paylaşmaya çalışacağım. O yüzden burada ona değinmiyorum. Sadece bu evliliğe vesile olanın Peygamber Efendimiz olduğunu e, gizliyorlar ya da bunu dile getirmiyorlar. Olaya bu açıdan yaklaşmıyorlar yani. Kendi istedikleri açıdan yaklaşıyorlar. E, evliliğin sürmesi için ne kadar gayret sarf ettiğini de dile getirmiyorlar. Yani aslında Hazreti Zeynep ile Hazreti Zeyd Efendimiz ayrılacaklarken Peygamber Efendimiz onların ayrılmalarına, boşanmalarına engel olmaya çalışıyor. Onların evliliklerini devam ettirmeleri için çaba sarf ediyor. Mesela bunu hiç dile getirmiyorlar. Sanki Peygamber Efendimiz onları boşandırmış gibi anlatmaya çalışıyorlar. Halbuki bilakis Peygamber Efendimiz onların evlilik hayatlarını devam etmesi için çok çaba sarf ediyor. Üstelik Hazreti Zeynep'in Hazreti Zeyd ile evlenmeden önce Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a varmak istediğini hiç dikkate almıyorlar. Yani aslında başlangıçta Hazreti Zeynep validemiz Peygamber Efendimizle evlenmek istiyordu. Peygamber Efendimiz onunla evlenmek istemiyordu. Hazreti Zeynep validemiz Peygamber Efendimizle evlenmek istiyordu. Fakat Peygamber Efendimiz bazı hikmetlere binaen, inşallah bir sonraki videolarda anlatacağız, onun Hazreti Zeynep Zeyd ile evlenmesine vesile oldu ve bu evliliğin de devam etmesi için çok çaba sarf etti. Yani Hazreti Zeynep'in kendisiyle evlenmeyi istemesine rağmen.
İşte e, bu konuyu çarpıtanların dile getirmedikleri bu önemli konular, bu önemli hususlar e, hep gözden kaçırılıyor ve insanların e, yani zihinlerinde farklı bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Eğer Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Zeynep radıyallahu anha ile daha önce evlenmek isteseydi buna kim engel olabilirdi? Zaten Hazreti Zeynep validemiz kendisiyle evlenmek istiyordu. E, Peygamber Efendimiz'e yani e, hani Hazreti Zeyd'le evlenmek istemiyordu. Hazreti Zeyd de belki e, çok bu konuda bir talebi yoktu. E, Peygamber Efendimiz bu konuda gayret etti. E, İsteseydi direkt kendisi evlenemez miydi yani? Buna bir engel mi vardı ki e, evlenmedi de onu Hazreti Zeyd'le evlendirdi. Sonra pişman olup onu boşandırdı, kendisi evlendirdi. Yani bu tamamen bir e, iftiradan ibaret. Peygamber Efendimiz onların boşanmasını istemedi. Evlenmesine o vesile oldu. E, fakat sonrasında işte e, Cenab-ı Hak e, bir adeti değiştirmek murat buyurunca bu görevi de e, bu evlilik vesilesiyle Peygamber Efendimiz'e yükledi ve Peygamber Efendimiz'e bu evlilik ile e, o adetin ortadan kaldırılmasına vesile oldu. Ve bunu e, Peygamber Efendimiz sadece Allah'ın emri olduğu için yaptı. Hatta bu ayeti kerime, yani bu mesele daha doğrusu Peygamber Efendimiz'in nübüvvetinin de bir delilidir. Çünkü Peygamber Efendimiz e, kendisinin yani e, çok farklı bir şekilde insanların bu konuyu çarpıtabilecekleri bir mesele olmasına rağmen neden böyle bir riski göze alsın ki yani? Demek ki bu ona Allah'ın emri olduğu için bunu yaptı. Yoksa e, Peygamber Efendimizin Hazreti Zeynep ile evlenme gibi bir e, şeyi, isteği ve arzusu zaten yoktu ki. Zaten o Peygamber Efendimizin halasının kızıydı. Onu baştan beri tanıyordu. Yani e, sırf bir ayet haşa uydurup da onunla evlenmek gibi bir şey olması yani mümkün değil. Ve Peygamber Efendimizin zaten e, işte bu konuyu çarpıtanların bir de gözden kaçırdıkları bir veya bilerek gizlemeye çalıştıkları bir nokta var. Peygamber Efendimizin e, hayatını, onun ahlakını, onun e, hayasını, edebini, e, bütün hayatını gözden geçirmeyip de sadece bir olay üzerinde yoğunlaşarak e, sanki Peygamber Efendimizin hayatı sadece o olaydan ibaretmiş gibi e, meseleyi çarpıtarak anlattıkları için insanlar da tabii ki yanlış duygu ve düşüncelere kapılabiliyorlar. Halbuki Peygamber Efendimizin hayatını baştan sona araştırıldığı zaman ne kadar hayalı, ne kadar edepli olduğu, işte namusuna, iffetine ne kadar düşkün olduğunun sayısız örnekleri mevcuttur. Bütün bunları göz ardı edip sadece bu evliliği dile getirerek ve bunu da çok farklı bir şekilde, yani olduğundan çok farklı bir şekilde gösterme, göstererek çarpıtıp insanları kandırmak ancak kendini kandırmaktır yani.
Ve onların bu attığı leke Peygamber Efendimizin e, ahlakına hiçbir zarar vermez. O çamur dönüp kendi üzerine gelir yani. Evet. Hazreti Ayşe'nin dediği gibi farz-ı muhal Peygamberimizin vahiy münzelden, yani kendisine nazil olan vahiden, ayetlerden bir şey bir şeyi ketmetmesi caiz olsaydı, gizlemesi caiz olsaydı Hazreti Zeynep ile izdivacını emreden ayetleri ketmederdi. Çünkü dediğimiz gibi bu e, kendi aleyhinde kullanılabilecek bir meseleyken ve o bunu e, yani bu böyle bir duruma gelmemesi için onların boşanmamasına e, gayret ederken e, böyle bir ayet geldiği zaman Peygamber Efendimiz e, bu ayetin emrinin gereği olarak evlenmek zorunda kaldı. E, eğer gizleseydi bu ayeti gizlediyor ve bunu söyleyen kişi de Hazreti Ayşe Validemiz. Yani Hazreti Ayşe Validemizin e, de yani Peygamber Efendimizin onunla olan evliliğini de çoğu zaman dile getirip çarpıtıyorlar. E, işte o çarpıttıkları e, Hazreti Ayşe Validemiz bunu bize aktarıyor. Diyor ki eğer o ayetlerden, vahiyden bir şey gizleseydi bu ayeti gizlerdi. Demek ki Peygamber Efendimiz bu evlilikle ne kadar e, bir baskı altında hissetmiş kendisini. Yani insanların e, nazarlarının nasıl olacağını e, bildiği için, on insanların bu konuyu çarpıtabileceğini bildiği için Peygamber Efendimiz sırf Allah emretti diye e, bu evliliği yaptı ve bu evliliği yapması ile bir cahiliye adetini ortadan kaldırdı. Çünkü cahiliye devrinde evlatlık evlat gibi kabul ediliyordu ve evlatlığı kim almışsa ona nispet ediliyordu. Yani babası o evlatlığı alan kişi oluyordu. Ve e, babası gibi olduğu için ya o da onun oğlu gibi olduğu için ya da kızı gibi olduğu için miras hakkı da doğuyordu ve mahremiyet e, gibi bir durumda olmuyordu. Yani sanki kendi evladı gibi mahremiyet sınırları da korunmuyordu. İşte Peygamber Efendimiz birçok fitneye sebep olabilecek bu hususa son verdi bu evlilik ile ve bu evlilik de Allah'ın emri olduğu için yerine getirdi. Ve bu evlilik Peygamber Efendimizin nübüvvetinin de delilidir. Çünkü hiçbir insan kendisini böyle zor duruma düşürebilecek bir şeye bilerek ve severek yapmaz. Ancak bu Allah'ın emri olduğu için Peygamber Efendimiz bunu yaptı. Bu emri yerine getirdi ve bu emri yerine getirmekle evlatlığın evlat olmadığını, evlatlığın hanımının e, gelin, o evlatlığı alan kişinin gelini olmadığını ve miras hukuku doğmadığını ve e, evlatlıkla e, evlatlık alınan aile arasında mahremiyet sınırlarının korunması gerektiğini e, bu evlilikle ortaya koymuş oldu. İşte e, birçok e, Fitneye sebep olabilecek şeyleri ortadan kaldıran bu evlilik e, Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu bir evlilikti. Eğer Peygamber Efendimiz gizlemesi gereken, yani daha doğrusu gizlemesi caiz olan bir vahiy olsaydı, olsa olsa o bu vahiy, bu ayet olurdu diye de bunu bize Hazreti Ayşe Validemiz naklediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin.